Zonguldak'a geldik. Daha özel bir iki eşyasını yine inceleme için vermediler. Telefonlarını vermediler. İki telefon kullanıyormuştu. Kullanıyordu diyelim, muştusuza yanlış. iPhone kırılmış, onu çözmeye çalışıyormuş. Diğerini çözmüşler, şifrelerini kırmışlar. Savcı Bey'den görüştük. Savcı Bey daha çok erken olduğu için bize çok açıklama yapmadı ama dosyamızın bir fotokopisini aldık. Kişi işte ev hapsinde tutuluyormuş. Tahminimiz herhalde o bilezik mi ayağına bir şey takıyorlar. O takılıymış. Biz bu işin şahitlerine şöyle inanmıyoruz, şöyle inanıyoruz. Şahitler sadece gördüğü bölümü anlatıyor. Evvelini kimse bilmiyor. Sadece görmüşler. Ne? Kızcağız oradan sarkık, oğlan tutuyor. Peki bu sarkarken nasıl tuttu? Niye bıraktı? Şahitlerin gördüğü bölüm Bora. Bu bölüm. Niye o bölüme kadar ki olanı bilmiyorlar? Bu şahitlerin ifadesi neyi doğrular? Yani ondan evvelki bölüm yok ortada. Camdan veya balkondan sarkan biri var, biri de tutuyor. Biri bağırıyor, biri bağırıyor. Biri yalvarıyor, biri bağırıyor. Ama ondan evvelki bölümde bir şahit yok. Sadece kendisi var oğlanın. Biz yani son aşamaya kadar ne olursa olsun bir sebep vardır. Sebep. Sebep neydi? Sebebi ne yarattı? Şimdi bunlar 2 ay küsmüştü. Gelmiş oğlan yalvarmış, yakarmış, barışmış. Kız evlenmiyorsak yani bir barışmayalım demiş. Bunu buraya kadar neyle çağırdı, neyle kandırdı, neyle getirdi, ondan sonra neyle tartıştı? Şimdi oğlanın beyanlarına ben inanmam. Niye inanmam? Hiç kimse kendini suçlar mı? Vicdanı çok rahatsızmış, çok üzülüyormuş. O zaman doğruyu anlatsın. Şöyle oldu, ben bunu böyle kandırdım. Böyle buraya kadar getirdim. Ondan sonra burada tartışınca o da gitti kendini attı desin. Attıysa, doğruysa. Ama doğruyu anlatarak anlatsın. Madem vicdanı sızlıyorsa. Vicdanı sızlayan insan doğruyu anlatır. Doğruyu konuşur. Hakkı adaletli konuşur. Bunun babası bile bana yalan söylüyor. Bakın, isteyen telefon konuşmalarımızı Türk Telekom'dan alabilir savcılık kanalıyla isterse. Oğlanın babası bana diyor ki siz şeye gidecekmişsiniz, işte Zonguldak'a gidecekmişsiniz. Oğlum çok vicdan azabı çekiyor, çok üzgün, psikolojik tedavi de görüyor. Psikolojik tedavi görüyorsa bir de utanmadan şunu söylüyor. Sizi karşılayacakmış, orada yardımcı olacakmış falan. Yalanı şuradan belli. Ev hapsindeki adam nasıl beni karşılayacak? Bir, psikolojik tedavi görüyorsa nasıl görüyor? İki, psikolojik tedavi gören bir insanın bizi karşılaması doğru mudur? Üç, baba oğul yalancı bunlar. Baba oğul yalancı.
Bana dürüstçe, madem kızımızı seviyordu, madem çok üzgün, madem çok böyle vicdanı rahatsız, niye dürüstçe anlatmadı? Ne için kavga ettiniz? Ne oldu? Niye çağırdın? Niye geldi? Giyinikti. Niye bırakmadın? Niye bıraksaydın gitseydi sana ne? Kızım bir ceza yerdi biterdi. Benim onu ödeyecek gücüm her türlü vardı. Seni ne ilgilendiriyor? Madem bırakmadın niye bırakmadın? Bırakmadıktan sonra ne dedin? Bu kızı tekrar ikna edip mesaj attırdın tamam hallettik diye. Ondan sonra da kızı çıldırttın veya git at kendini dedin, attırdın. Yani doğru dürüstçe bunları anlatsın, biz de inanalım. Şimdi belli bir yer kapalı kutu, düdüklünün ucundan çıkan buharı görenler buhar çıktı diye bunu anlatıyor. Düdüklünün içinde ne var onu anlatan yok. Sadece buharı anlatıyorlar. Doğru, buharı kim görürse herkes buharı anlatır. İçinde ne kaynıyor, ne var, et mi var, süt mü var, kuru fasulye mi var, bunu bilen yok. E neymiş? Vatandaşlar ifade vermiş. E ben de veririm. Evet, bu araba bilmem ne plakalı araba. İçinde ne var ne bileyim ben, silah mı var, bomba mı var biliyoruz mu? Dışını görmüşsün. En son aşamayı görmüş şahitler. Şahitlerin söyledikleri göz önüne alınıyor. Tamam, o aşamayı görmüş. Orada hemfikirim. Şahitlere de yalancı demiyorum. Onlar gördüklerini anlatıyorlar. Ama onun evveli ne? Onun evveli ne? Şahit onun evvelini görmüş mü? Görmemiş. Bakın, görmemiş. Şahit onun evvelini görmemiş. Şahitim var benim. Bugüne kadar kaç kere bozuşup küsüştülerse kızım ayrılmış hep. Bu hıyar ağası gelmiş ikide bir kızımı yalvara yakara geri barışmış. Amaç ne? Ciddiymiş. Ciddiysen niye evlenmeyi teklif etmedin? Ettiysen ne oldu? Yani evlilik konuşuyorduk diyor. Ne dedin? Yok mu dedin? Yok dediysen kızım çıkmak istiyorsa niye bırakmadın? Niye daha tutuyorsun? Çok düşünüyorsan evlenelim deseydin. Çok düşünmüyorsan sana ne? Bırak gitsin kızım. Üstünü başını giyinmiş. Arabası kapıda binip gidecek. Kaza yapar. Ölürdü. Biz de derdik ki trafik kazası oldu. Muamma olmazdı. Böyle bir şerefsiz, haysiyetsiz insan bunlar. Babası da utanmadan bana biz sizi karşılayalım, yardımcı olalım. Bir başsağlığı dilememişsin, bir mezarlığa gelmemişsiniz. İnsan bir aile büyüğünü yollar. Bizde adet böyledir. Yani tamam kendileri korkabilir, gelmeyebilir veya işte tahrik edebiliriz diyebilir ama illa aralarda istenilse bak babası benim telefonumu bulmuş. İstenilse ne yapardı? Bir aile büyüğümüzü bulurlardı. Ondan rica ederlerdi. Gelir bir başsağlığı dilerlerdi. Bir çiçek yollarlardı. İyi niyetlerini bize gösterirlerdi. Aa, babası beni arıyor ne zamandan sonra? Ben televizyonlara çıktıktan sonra. Utanma belası. Sağ sol ne der belası. Oğlu psikolojik tedavi görüyormuş. Görüyor da bizi nasıl karşılayacak psikolojik tedavi gören biri? Hepsi bu.
Ha, bu işin sonuna kadar gideceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Belki de benim ağzımı aradı babası, hani öldüreceksin mi, asacaksın mı, keseceksin mi? Yok dedim. Biz hukuk neyse odur. Hukuku bekliyoruz. Hukuku bekliyoruz. Hukukun adaletli olmasını bekliyoruz. Adaletli. Ve ben şahsım adına söylüyorum. Ben kızımı öldürdü, öldürmedi demiyorum. Suçlu, suçsuz demiyorum. Ben hak adaleti istiyorum. Kapalı yerin, kapalı düdüklünün içinin aydınlatılmasını istiyorum. Bunun da dürüstçe çıkıp şunu şunu konuştuk, ondan sonra bu cinnet getirdi demesini bekliyorum. Beklentim bu.
Ölmeden önce en son birini aramış mısınız? Ya, ailenizden birini?
Yok işte arkadaşını arıyor en son.
Evet.
Bir para istiyor 200 lira gibi. Halbuki yeni harçlık vermiştim. Parası pulu vardı ama belki bir giyim kuşam aldı, harcadı. Onun üzerine geri dönecek. Ama geldim ben onun arabasıyla geri döndüm. Yani belki gaz yetmez, benzin yetmez diye yolda kalırsam diye mi korkup istedi para? Ondan sonra da ben hallettim diye mesaj atıyor. Mesajları verdim herhalde size.
Herhangi bir mektup falan bırakmamış değil mi?
Yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ansızın gelişen bir olay. Dostlar sağ olsun. Allah sizden razı olsun. Bu işin sonunu ne olur? Ben biliyorum, polisten de çok, savcıdan da çok, hakimden de çok. Ben biliyorum ki bu işin sonunu televizyonlarda seyrediyoruz. Polislerin çözemediği olayları basın çözüyor. Hadi sağ olun.
Orada bir rahatlık var, şeylik oluyor.